Herkese merhabalar sevgili dostlar. 20 Haziran Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu arada hemen belirtmek istiyorum ki Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Bursa'da da 10 koşulu bir program var arkadaşlar. Aman diyeyim, bir bakın oraya da, gayet keyifli bir oyun olacağını, planlama olduğunu belirtmem gerekiyor. Tavsiye ederim yani, açıkçası bunu söylemek istedim sizlere. Evet, kanalımıza henüz abone değilseniz bir abone olmanızı yine öneriyorum. Tabii bize katıl üyesi olarak da veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz. Bu hatırlatmaları da yapmam gerekiyor biliyorsunuz ki yani bunlar da bu işin bir gerekliliği. Şimdi geçebiliriz tahminlere. Saat 5'i çeyrek geçe ilk koşulacak koşu. Şart 5 mücadele, 3 yaşlı İngilizler 1000 metrede çim pistte çıkacaklar. Açıkçası ben bu yarışta 7 at içerisinde bir safkanı daha ön planda görüyorum. Bu konuda tek geçeceğim demiyorum ama dikkat. Şöyle dış start tercihi istedi. 50 kiloda koşuyor. Make Me Fly 5 numara. Son dönemde formsuz gibi gözüküyor ama bu sene sadece 5 yarış koştuğu için olabilir. Tabii yani formsuz diye tercih edilmemesi hata olur. Ben o yüzden burada bilhassa bu atın artık bir patlama yapacağını düşünerek ilk tercihimi aldım. Bu mesafede yarış koşmuş tek at. 1100 fazla koşulmuyor. 5 Make Me Fly ile başladık. Bir Battle for Glory kesinlikle yazılmalı. Bir birincilik bir dördüncülükle geliyor son dönem performansı. Ali Akgübek biniyor. Ginny Weasley 2 numara. Erhan Aktu ile birlikte yazılmalı. 33 günlük arasıyla birlikte dikkat çekmekte. Son yarışları bocalamış olsa da 33 gün ara güzel bir ara toparlamıştır at. Bir de sürpriz bir at Gökhan Kocakaya'nın bineceği General Sherman. Hiç yarış kazanmadı ama 28 gün evvel de çim ikinciliği var. Atın şu anda gruptaki en büyük şansı yani Battle for Glory dışında diğer verdiğimiz atların formda olmamış oluyor olması. Yani formda değiller ya öbür atlar. Bundan ötürü bir fırsat yakalayabilir General Sherman. Geniş kuponda bir sürpriz denemesi olarak henüz hiç yarış kazanmamış bir isimle birlikte şansımızı deneyebiliriz. 5-1-2 küçük kupon, 4 ilavesi geniş kupon olarak buraya belirledim. İkinci koşuya geldim. Şart 3 mücadele 6'ya çeyrek kala 4 yaşlı Araplar 1905 çıkacaklar. 7 adet safkan start almakta. Benim favori göstereceğim isim 1 numara Aybenova ve 2 numara Çelikovic ikilisi birden, iki safkanı birden favori olarak görüyorum diyebilirim. Üçüncü bir at da buraya tercih edeceğim. Mehmet Kaya ile birlikte Zemberek 6 numara. Arkadaşlar bu koşuda bu 3 at yeterli olur. Geniş kupona gerek yok. 1-2 bir arada favori diyebilirim. 6 ile birlikte toplam 3 atlı oyunla burayı geçmeyi hedefliyorum. Yani dışarıda bıraktığımız isimlerde Bahanka'nın ve Green Mile'ın biraz şansı olacaktır. Bu bir hakikat ama onları yazmaya gerek duymadım. Veya diğer isimleri yazmaya gerek duymadım. 1, 2, 6 yeterli olur diye düşünüyorum.
Gelelim 3. koşuya, saat 6.30'da şart 3 4 yukarı Araplar 1400'de çime çıkacaklar. 7 adet safkan start almakta burada. Benim favori göstereceğim isim 33 günlükte arasıyla birlikte buraya tam kuvvetli gelmesini beklediğim Gökhan Kocakaya idaresindeki 2 numara Sancar olmuştur. Grup içerisinde genel kalitesiyle birlikte fark yaratmasını bekliyorum bu safkanın. Açıkçası burada kazanması da çok yakın olduğunu düşünüyorum. O yüzden risk alınıp tek atılmasında bir mahsur yok. Sevdiği mesafede 2 numara Sancar bankotek olarak bırakılabilir 3. koşuda. Yanına rakip yazmayı düşünen varsa elbette ki olabilir ama ben tercih etmedim. Hani onu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Çünkü burada Sancar genel kalitesiyle birlikte gerçekten kazanmalı. Eğer bu at mesela 3-4, yani 3 olmuyor tabii ki de, öyle lafın gelişi söyledik. Ya 4 gün evvel koşmuş olsaydı veya ne bileyim bir hafta evvel koşmuş olsaydı belki aynı durumda olmazdık. Ama burada 33 günlük bir ara var ve 33 günlük bir arayla gelen bir atın kazanma şansı gerçekten artar. Hele ki böyle kaliteli bir safkansa dinlenmiş vaziyette, dinç vaziyette gelecek, sevdiği mesafede iyi bir performans çıkartabilir. Dördüncü koşu saat 7'de şart 4-3 yaşlı Araplar 1400'de çime çıkılacak. 8 adet safkan var. Favori göstereceğim isim Mehmet Kaya ile 1 numara Baymırık. Kendi safkanına biniyor Mehmet Kaya. 2 tane sentetik galibiyeti olan bir at. Burada da çim pistte etkili gelebilir. Şahinter Joker orijin adlı bir safkan 1 numara Baymırık. Burada tercihlerimize aldığımız ilk isim oldu. Rakip olarak gördüğüm safkanlar 2 numara Erhan Aktu idaresindeki Akgün Ağa, 4 numara Doğu Yurt Akın Sözen'le birlikte ki 37 gün evvel ilk kez galibiyet elde etti bu safkanda. Kurtele Kürüsü safkanı ve yine 16 gün evvel start aldığı ilk yarış kazanan bir safkan var burada. Ahmet Çelik'le Sert Hükümdar. Burada 8 numarayı da tercihlerime alıyorum arkadaşlar. Toplamda oyunumuz böyle bir şekillenmeyle 1, 2, 4, 8 şeklinde 4 safkandan oluşmuş oldu. 5. koşuya geldim. Saat 7.30'da kısa vade 6, 4 yaşlı Araplar 1600 metrede çim piste çıkacaklar. 7 adet safkan start almakta burada. Benim sizlere favori olarak göstereceğim isim 1 numara Aklım Can olmuştur. Erhan Aktu idaresindeki safkan 11 gün evvel 3. elde etti. Daha belki iki yarışını üst üste sentetik pistte kazanma başarısı sergilemişti. Aklımcan iyi durumda geliyor. Buraya formda geliyor. Bu avantajla birlikte kazanabilir. Ama ciddi rakipleri var. O yüzden tek geçemiyorum. Biraz da rakiplerinden 6 gün evvel 3. olan Ali Yıldız'la 3 numara Abbas Bey'i tercihlerime aldım. Çok formda gelen bir diğer rakibi var. Vedat Abiş'le birlikte 57 5 numaralı Safkan. Onu da tercihlerime ekliyorum. Ve dördüncü bir at tercihiniz varsa burada biraz kendi sizin düşündüğünüz atı yazmanız daha önemlidir tabii ki ama illa benim söylememi de isterseniz benim size tavsiye edeceğim isim bu koşuda arkadaşlar açıkçası bu diğer isimler arasından Ahmet Çelik'le Surertay 7 numara olacak.
Beşinci bir at düşünmedim. 7 tane at var zaten. Yani elbette ki buradaki bütün isimlerin kalitesinde diyecek bir şey yok. Hani onu bir söylemiş olayım. Yani tuttuğunuz at varsa diye söylüyorum çünkü. Tuttuğunuz at varsa böyle yarışlarda yazın arkadaşlar. Hani onu altını çizmek istiyorum. Özellikle 1, 3, 5 kesinlikle herkesin oyununda olmalı. 7 numaranın 4. at olarak ilavesi konusunda da ben fikir beyan ediyorum. Ha, sizin başka bir düşünceniz varsa başka bir atı tercih ediyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. 6. koşu Ayasofya koşusu. Burası kısa vade 7 dişi 3 yukarı İngilizler 2000'de sentetiğe çıkacaklar. 8 adet safkan start almakta burada. Favori gördüğüm isim bu yarış için 3 numara Real Trouble. Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan 16 gün evvel galibiyet elde etti. Burada da yine kazanabilir. Açıkçası iyi durumda olduğunu biliyoruz. Son yarıştaki performansıyla bize bunu gösterdi. Bu koşuda da kazanmaya yakın olacaktır. Splendid rakip olur. Ve onun dışında diğer isimlerin de iyi koşmaları durumunda bilhassa Gold Flower'ın burada etkili olup rakip olabileceğini düşünüyorum. Tercihleri alınabilecek isimler bunlar olarak gözüküyor. Bu koşuda bir alternatif tek durumu sanki daha ideal gibi diyebilirim. 3 numara Real Trouble alternatif tek, 4 ve 8 ilavesiyle oyunu genişletip 3 ata kadar çıkabilirsiniz. 3 alternatif tek, 4 ve 8 ilavesi söz konusu diyorum arkadaşlar bu koşuda. Zaten ilk altılıda bir tane tekimiz vardı biliyorsunuz, banko tekimiz. O yüzden o bir sıkıntı değil. İkinci altılı içinde tek gelecek zaten. 7. koşu saat 8.30'da ve 15 handikap 3 çıkar İngilizler 2100 metre sentetik pist yarışı 8 adet safkan start almakta. Arkadaşlar bu yarışta bu 8 isim içerisinde dikkatimizi çeken bilhassa 2 tane at var. Onlardan birisi Deal'dan 2 numara, bir diğeri ise 3 numara Hexagon. Bu iki safkandan birisini tek bırakmak bence çok makul bir oyun olacaktır bu yarışta. Ve açıkçası Deal'dan son yarış 9. kaldığı için ben burada Hexagon'u daha avantajlı görüyorum. Bir aylıkta verdiği arayla birlikte çok daha kuvvetli ve hazır gelecektir. Bu yarışa bence en hazır gelen at. Ve de tabii işte 3 numara Hexagon ben de bu koşuda tek ve haliyle de banko tek olmuş vaziyette arkadaşlar. Tercihimizi bu şekilde yaptık bu yarışta. 8. koşu saat 9'da meydan 2 yaşlı İngilizler 1200'de çime çıkacaklar. 8 adet safkan start almakta. 9 gün evvel ikinci olan Katı Ekürisi safkanı Ali Yıldız'la birlikte ilk tercihimiz 1 numara Olay Çağ oldu. 1 numaralı safkan burada en iyi durumda diye düşündüğümüz isim. O yüzden ilk tercihimiz oldu. Rakip olarak bilhassa düşündüğüm safkanlarsa şöyle sıralamayla gidiyorum. 7 numara Agent of Influence Akın Sözen'le birlikte 26 gün evvelde 4.lük elde etmiş bir safkan ilk startında.
Hemen ardından 5 numara Twin Flame, tabela durumu olarak en iyi durumdaki isim. 3 tane tabelası var. Bu bakımdan kesinlikle küçük kuponda yer almalı. Ve geniş kupon için bu koşuda Shareholder 4 numara Mehmet Kaya ile birlikte yazabilirsiniz. 26 gün evvel 5. olmuştu ilk startında ki Mehmet Kaya kendi safkanını burada biniyor. Victory Pisa orijinli bir safkan ve benzeri durumda aynı orijin Victory Pisa orijinine sahip 2 numara Noble Strength Vedat Abiş'le Atmar Ekürüsü safkanı ilk startına çıkacak. Ona da burada bu şansı tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Bu orijin Victory Pisa biliyorsunuz iyi bir orijin attı. Bu atlara dikkat. O yüzden 4 ve 2'yi geniş kupon için bilhassa seçtim. Bu koşuda 8 at olmasına rağmen 5 ata kadar çıkabilirsiniz. Bir de maiden'dır, ne olur ne olmaz diyebiliriz. 9. koşu saat 9.30'da son yarış satış 3, 3 yaşlı İngilizler 1400 çim yarışı 10 adet safkan var. Buradaki favori göstereceğimiz isim 4 gün evvel 3. oldu. Katay Ekürüsü safkanı 10 numara Lynx 50 kiloda start alıyor, ciddi bir avantaj sahibi. Ahmet Çelik'le 6 numara Vahşi Bavikal ve Mehmet Kaya ile birlikte Sheer Force 5 numara tercihleri alınmalı. Geniş kuponlar içinse bu koşuda Akın Sözen'le 3 numara Sarmat ve 2 numara Salih Çelik'le Harput Aslanı düşünülerek 5 ata kadar çıkabilirsiniz. 10, 6, 5, 3 ve 2 şeklinde bir oyun bu koşuda düşünülebilir arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayında belirttiğim üzere arkadaşlar 10 koşulu bir program var Bursa'da, seyredebilirsiniz. Orada 2 altılı var haliyle. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek olabilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.